Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte İngilizcenin en güzel konularından birini öğreneceğiz. Demokrasi konusunu öğreneceğiz. Demokrasi nedir Tonguç evladım benim?
Demokrasi demokrasidir hocam.
Gerçekten mükemmel bir açıklama yaptın. Hakikaten de Türkçe'ye aynen geçmiş. Demokrasi, buradaki C'yi biz S I yapmışız ve dolayısıyla İngilizceye geçirmişiz. İngilizceden Türkçe'ye geçirmişiz. Bugün de seninle birlikte çok güzel bir konu öğreneceğiz. İnsan haklarını, seçimlerde oy kullanmayı ve birçok kelimeyi, önemli kelimelerimizi ve aynı zamanda simple past tense, yani geçmişte yaşadığımız olayları nasıl konuşacağımızı güzel güzel öğreneceğiz. Past events, yani mesela I go to school, ben okula giderim demek. Peki ben okula gittim dediğimiz zaman ne diyoruz?
Ben okula gittim diyoruz.
Tamam, Türkçe öyle diyoruz ama İngilizce I went to school diyoruz. Bunu öğreneceğiz ve artık altıdan yediye geçiyoruz Tonguç'um. Mükemmel bir şekilde altıncı sınıfı tamamlayıp yedinci sınıfa geçerken altıncı sınıfta görüp de yedinci sınıfta da göreceğimiz konuların mükemmel tekrarını Türkçe, matematik, fende, sosyal dil, İngilizce'de bu sette bulabilirsin. altıdan yediye hazırlık kampımıza gelecek. Sen artık kaçıncı sınıfsın Tonguç evladım benim?
Artık yedinci sınıfım hocam.
Harikasın ama bize destek olmak için tabii hem yedinci sınıf kanalına abone ol hem de altıncı sınıf kanalımıza abone olmayı da unutma. Yani oradan da aboneliğini çıkma. Tebrik ediyoruz seni. O zaman tamam, abone kastığımıza göre şimdi intromuz girsin. Ardından da güzel bir şekilde bu kolay, bu lokum konuyu öğrenelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk başta kelimelerle başlıyoruz. Bu kelimeler önemli. Bu kelimeler zaten hem altıncı sınıfta hem de gelecek sene yedinci sınıfta da buna benzer bir konu var. Dolayısıyla bu kelimeleri şimdiden aklımıza koymak güzel olur. Şimdi burada bir sandık kutusu var. Yani seçmen kutusu, oy kutusu, buna ballot box diyoruz. Box zaten ne demek Tonguç evladım benim?
Kutu demek.
Harikasın. Yanına da ballot box olunca seçim kutusu, işte oy kutusu diyebiliyoruz. Burada oy veriliyor. O yüzden buna biz e, vote diyoruz. Bak, oy vermek. Bak bu verb hali, yani oy vermek. Bu ise şu adam ise kim? Bu adam kim?
Bu adam benim hocam.
Tamam sensin ama bu adam ne yapıyor? Oy veriyor. Dolayısıyla biz buna oy veren kişi, yani voter veyahut da voters diyebiliyoruz. Oy vermek bu, oy verenler bu diyebiliriz Tonguç evladım benim. Hani İngilizce'de var ya mesela teach öğretmek demek ya da drive e, araba sürmek demek ya da speak konuşmak demek. Sen bunun yanına eğer er getirirsen teach teacher oluyor. Yani öğretmek öğretmen oluyor. Drive araba sürmek, driver şoför oluyor. Speak konuşmak, speaker konuşmacı ya da hoparlör oluyor. Dolayısıyla er eki gördüğün şey bir işi yapan kişi demek. Şimdi buraya baktığımızda ise adaylar var. İşte diyelim ki e, A partisi var, B partisi var, C partisi var. Farklı farklı partiler var. O zaman burada hangisine oy vereceksen mesela, tabii İngilizler böyle yes yazıyorlar. Biz evet diyoruz, onlar yes diyorlar. Biz burada mesela ne diyeceğiz? Candidates, yani adaylar. Candidates diyeceğiz. Gerçekten günümüzde de çok bağlantılı bir konu olmuş oluyor. Candidate aday, candidates adaylar oluyor Tonguç'um.
Burada sonra bu evetimizi bastıktan sonra veya hayırımızı bastıktan sonra ne yapıyoruz? E, pusulamızı yani oy pusulamızı, oy verdiğimiz kağıdı bir zarfın içine koyuyoruz. Zarf da İngilizce'de envelope demek. Envelope zarf anlamına geliyor. Aynı zamanda e, kabinde veriyoruz oyu. Hani böyle herkesin ortasında göstere göstere verirsek o zaman ne olur? İnsanlar der ki ya sen bu partiye oy verdin, sen buna oy verdin. O yüzden gizli bir şekilde oy veriyoruz. Ama açık bir şekilde sayılıyor. Gizli oy verdiğimiz yere de e, voting booth diyoruz. Hemen şöyle yazalım. Voting booth diyoruz. Bunların çoğu çok önemli kelimeler değil. Ama mesela vote, oy vermek önemli bir kelime. Burada mesela adaylar işte bana oy verin, ben çok iyiyim, ben çok güzelim diye campaign yani kampanya yapıyorlar. Bak campaign de Türkçe geçmiş kampanya diye. Burada da bir e, kim var burada?
Sihirbaz hocam.
Evet, şapkasından tavşan çıkaracak olan bir sihirbaz var değil mi? Yok, bu sihirbaz değil de biz buna politikacı diyelim. Böyle kravatları falan olduğu için sihirbazı da benzemiş ama bu politician yani politikacı diyebiliriz şöyle. O zaman kelimeleri tekrar diyorum. Oy sandığı, oy vermek, seçmen, adaylar, zarf, oy kabini, kampanya ve politikacı diyebiliriz. Politician politikacı, campaign kampanya, voting booth oy kabini, envelope zarf, ballot box e, oy kutusu yani e, seçim sandığı, vote oy vermek, voters e, seçmen, candidates de adaylar oluyor Tonguç'um. Şimdi burada yapmamız gereken şeyler var. Do yani yapmalıyız. Bir de don't yapmamamız gereken şeyler var. Bunlara bakacağız. Şimdi obey the rules yani kurallara itaat etmek, uymak. Obey itaat etmek, uymak anlamına geliyor.
Bazı şapkaların üzerinde obey yazıyor hocam.
Aynen bak gerçekten ben de görüyorum böyle adam şöyle bir şapkası var mesela. Üzerine böyle kocaman obey yazmış. Yani bana itaat et demek yani karizma takılıyor. Obey bana uy falan. Dolayısıyla bu obey the rules kurallara uymak demek. Be nice, hoşgörülü ol. Listen to others, diğerlerini dinle. Respect people's likes and dislikes. İnsanların sevdiklerine ve sevmediklerine yani sevdiklerine veya hoşlanmadıklarına saygı duyuyor. O zaman respect saygı duymak. Bak bu çok önemli bir kelime Tonguç evladım benim. Bunu mutlaka bil. Obey de itaat et anlamına geliyor. Bu da önemli bir kelime. Rule yine kural, önemli bir kelime. Be responsible da sorumlu ol demek. Yani hani sorumsuz davranma, sorumlu ol demek istiyor. Responsible da sorumlu, bilinçli ol anlamına geliyor. Şimdi bunlar olmamız gereken, yapmamız gereken davranışlar. Bir de yapmamamız gereken davranışlar var, onlara bakalım. Don't be unfair and disrespectful. Şimdi respect saygı demekti. Saygı duymak demekti. Respectful saygılı, disrespectful da saygısız oluyor. Dolayısıyla unfair de fair adaletli, unfair adaletsiz, bak adaletsiz ve saygısız olma diyor. Don't be unfair, saygısız, e, adaletsiz olma. Don't be disrespectful, saygısız olma diyor.
Don't be selfish. Selfish ne demek biliyor musun Tonguç evladım benim?
Bir balık çeşidi hocam.
Evet, fish kelimesini görünce insan gerçekten bir balık çeşidi diye düşünüyor ama hayır. Selfish, bencil demek Tonguç evladım benim. Selfish yani bir balık düşün, böyle çok bencil, hep kendini düşünüyor, öyle düşün. Don't be selfish. Bencil olma. Don't interrupt people. Yani insanların sözünü kesme, insanları kesme, insanların e, önünü kesme manasında interrupt, rahatsız etme, önünü kesme anlamına geliyor. Don't be rude to the other candidates. Candidate aday demekti. Hatırlarsan az önce şurada görmüştük, hani politicians vardı, adaylar, şey politikacılar vardı, adaylar vardı. İşte bir A adayı vardı, bir de B adayı vardı. Burada diyoruz ki don't be rude, yani kaba olma diğer adaylara diyor. Don't be lazy de tembel olma, yani tembel davranma, tembelleşme diyoruz. Tembel olmak kötü bir şey. Aynı zamanda kaba olmak, rude kötü bir şey. Selfish, bencil olmak kötü bir şey. Disrespectful, saygısız olmak kötü bir şey. Unfair kötü bir şey. Bunların kötü bir şey olduğunu bilmen yeterli. Bunların da işte nice, respectful, responsible, bunların da iyi kelimeler olduğunu bilmen çok önemli Tonguç evladım benim. Şimdi geldik geçmiş zamana, yani talking about past events. Şimdi İngilizce'de esasında aynı Türkçe gibi çok basit bir kural var. Eğer bir fiilin ikinci halini kullanırsan yanına bir şey getirmen gerekiyor. Mesela diyelim ki walk yürümek demek. Ya da işte talk konuşmak demek. Ya da wait beklemek demek. Başka ne diyebiliriz mesela? Sen bir fiil söyle.
Çalışmak.
Harikasın. Work çalışmak demek. Şimdi bunlar fiillerimiz. Buraya kadar her şey çok güzel. Eğer ben şu anda çalışıyorsam I am walking diyorum. Şu anda konuşuyorsam I am talking diyorum. Şu anda seni bekliyorsam I am waiting you diyorum. Veyahut da şu anda çalışıyorsam I am working diyorum. Aynı zamanda eğer ben bunları gelecek zamanda kullanırsam bu sefer will walk, will talk, will wait, will work şeklinde kullanacağım. Tamam. Şu anda bizim konumuz geçmiş zaman, e, gelecek zaman değil, geçmiş zaman. Şimdi eğer sen, eğer sen yesterday yani dün, last week yani geçen hafta, ten years ago yani on yıl öncesini görürsen veyahut da mesela ne diyelim in işte geçmişten bir zaman söyle bana.
bin dokuz yüz doksan.
Harikasın. O zaman yazıyorum nineteen ninety, bin dokuz yüz doksanı sen Türkçe söyledin ama ben İngilizce yazayım. nineteen ninety, bin dokuz yüz doksan geçmişte kaldı. Şimdi bunlar geçmişte ya. Yani geçen hafta da geçmişte kaldı, dün de geçmişte kaldı, on yıl öncesi geçmişte kaldı, bin dokuz yüz doksanda geçmişte kaldı. Hatta bak sana bir şey daha söyleyeyim. One minute ago. Bir dakika öncesi geçmişte kaldı. Bak biz az önce şu sayfadaydık. Öyle değil mi Tonguç'um? Az önce bu sayfadaydık. Bu sayfayı bitirdik. Bu geçmişte kaldı artık. Dolayısıyla gördüğün gibi zaman su gibi akıp geçiyor. Şimdi işte bu tarz şeyleri gördüğümüzde, yani geçmiş zaman şeylerini gördüğümüzde sen fiili böyle kullanmıyorsun. Yani sen şimdi sözlüğe bakıyorsun, yürümek nedir diyorsun. Sözlükte walk yazıyor. Konuşmak nedir diyorsun? Sözlükte talk yazıyor. Beklemek nedir diyorsun? Sözlükte wait yazıyor. Çalışmak nedir diyorsun? Sözlükte work yazıyor. Sen ama bunları eğer at the moment şu anda kullanıyorsan eyvallah. Veyahut da next week tomorrow desen eyvallah. Ama sen bunları eğer Dün yürüdüm. Geçen hafta yürüdüm. on yıl önce konuştum. İşte bin dokuz yüz doksanda çalıştım. Bir dakika önce bekledim gibi. Geçmiş zaman kullanırsan bak Türkçe ne diyorsun? Yürüdüm diyorsun. Konuştum. Bekledim. Çalıştım diyorsun ya. Çalıştım diyorsun daha doğrusu. İngilizce'de şöyle diyor. Walked, talked, waited, worked diyorsun. İşte İngilizce'de yaptım anlamına gelen şey de E D eki oluyor. Bu E D'yi getirdiği zaman artık sen bunu geçmiş zamanda kullanabiliyorsun. Dolayısıyla sen fiillerin sonunda böyle E D görürsen diyeceksin ki ana bu geçmiş zamanda yapılmış. Ya da bunları görürsen de fiilleri bu şekilde geçmiş zaman yapacağım. Bak hatta şurada bir alıştırmamız varsa direkt o alıştırmadan göstereyim. Bakalım gerçekten konuyu detaylı. Ha, bak mesela demiş ki bak şimdi last week demiş. Last week'i gördün ya, o zaman talk'un yanına hemen talk yazıyorsun, bitti gitti. Bu kadar basit. Mesela burada ne demiş? Ee, e, all my classmates vote. Tabii bunların hepsi simple past dediği için in the election mesela diyelim ki last month desin. Burada tabii eklememişiz. Geçen ay desin. O zaman ne yapacaksın? Vote diyorsun, hemen voted diye bitiriyorsun. Tabii her zaman E D iki gelmiyor çünkü bunun sonu zaten E ile bitmiş. Şimdi diğerlerini de yapacağız. Birkaç istisna var ama temelinde olay bu kadar basit. Sözlüğe baktığın zaman yürümek, konuşmak, beklemek, çalışmak böyle yazıyor. Yürüdü yazmaz sözlük. Yani sen sözlüğü açarsan yürüdü ne demek yazmaz. Yürümek yazar. Yürümek deyince walk yazıyor. Ama yürüdü demek istiyorsan walked. Konuştu, talked. Bekledi, waited. Çalıştı, worked şeklinde söylüyorsun. Bitti gitti oluyor. Bu kadar basit. Şimdi burada bir şey daha var. Bazı fiiller, bazı fiiller düzensiz fiiller. Mesela diyelim ki e, go fiili. Go'yu sen go et diyemiyorsun. Ya da olmak fiili be, yani be fiili olmak. Ona sen be diyemiyorsun. Burada go'yu sen went yapıyorsun bir anda Tonguç'um. Go went oluyor. Ya da be, was ya da were şeklinde kullanılıyor. Bazı fiiller düzensiz. Ya da mesela do ne demek Tonguç evladım benim?
Yapmak hocam.
Harikasın. Ama sen bunu geçmiş zamanda kullandığın zaman, yani yapmayı, yapmak, yaptı diye söyleyeceğin zaman do et demiyorsun. Diyorsun ki did diyorsun bak. Do, did'e dönüşüyor. Dolayısıyla bu go'nun went'e dönüşmesi, be'nin was ya da were'e dönüşmesi, do'nun did'e dönüşmesi birazcık İngilizce'deki düzensiz bir durum. Yani irregular bir durum. Biz de bu yüzden bu fiillere irregular, düzensiz fiiller diyoruz. Şimdi öncelikle was were ile başlayalım. I was, he was, she was, it was diyorsun. Ya da you were, we were, they were diyorsun. Bu ne demek? Idı demek. Yani mesela I was at the cinema last night. Sinemadaydım dün gece, geçen gece. Veyahut da he was at the cinema last night. Yani o sinemadaydı geçen gece. She was at the cinema last night. O kızlar için o sinemadaydı geçen gece diyorsun. Burada was gelmesinin temel sebebi last night olması. Yani geçen gece olması. Mesela yesterday dediği için yine burada was. Tonguç was at the hospital. Dün Tonguç hastanedeydi diyor. Ya da Tongül was at home. Tongül evdeydi diyor. Yine burada da yesterday ya da mesela şöyle yazalım. Ne diyelim mesela geçmiş zamanda e, last e, Saturday. Yani geçen cumartesi evdeydi diyebilirsin. Şimdi Tongül she olduğu için was geldi. Tonguç he olduğu için was geldi. Ama we, you, they'de were geliyor. You, we, they veyahut da neyse artık were at school yesterday. Biz dün okuldaydık. Onlar dün okuldaydı. Siz dün okuldaydınız diyebiliyorsun Tonguç. Mesela e, students, students çoğul ya. Yine students'a çoğul olduğu için students were işte ne diyelim at e, cinema e, last Sunday. Geçen pazar öğrenciler sinemadaydı diyebiliyorsun. Şimdi burada was were'ün olumsuzunda ne yapacağız? Not getireceğiz. Bu kadar basit. I da was not, he de was not ya da you, we, they de were not şeklinde söyleyeceğiz. Mesela I wasn't at the cinema last night. Geçen gece sinemada değildim. They weren't at school yesterday. Dün sinemada, pardon neymiş? Okulda değillerdi diyor. Sorusunda ise was he, was she ya da were you, were they şeklinde soruyoruz. Yani sorusunda da başa gelmiş oluyor. Olay son derece basit. Diyorsun ki I diyorsun a student mesela ben bir öğrenciydim e, in the past. Mesela ben kendim için konuşuyorum burada. Ben bir öğrenciydim. Şu anda öğrenci değilim. Şu anda neyim ben?
Öğretmensiniz hocam.
Harikasın. E ben şu anda o zaman öğretmensem öğrenci değilim. O zaman geçmişte I was a student diye yazdım şimdi bak. Bu geçmiş. Öğrenciydim. Bunun olumsuzunda ne yapıyormuşuz o zaman Tonguç evladım benim?
Was not koyuyoruz.
Harikasın. I was not. Bak olumsuzu bu. Sorusu bak olumsuzunu yazıyorum. I wasn't a doctor. Doktor değildim ben geçmişte. Geçmişte bir öğrenciydim. Sonra üniversite okudum, öğretmen oldum. I wasn't, I was. Şimdi sorusunda ise bu was'ı başa alıyorsun. Bu kadar basit. Was diyorsun. Was I a, a teacher? Ben öğretmen miydim eskiden? Hayır, değildim. Demek ki burada was'ı buraya alınca cümle oluyor. Not getirince olumsuz oluyor. Bu kadar basit. Aynı şey were için de geçerli. Mesela they were e, clever. Onlar akıllıydı diyelim mesela. Artık akıllarını kaybetmiş olsunlar. They were clever. Onlar akıllı değildi diyeceğin zaman they weren't clever diyorsun. Onlar akıllı değildi diyorsun. Öyle çok akıllı davranmıyorlardı. Akıllılar mıydı diye soracağın zaman da they'i ortaya alıyorsun. Bu sefer de were'ü başa alıyorsun. Were they clever diyorsun ve tabii were'ü başa aldığın için de soru işaretini koyuyorsun. Bu kadar basit. Burada durunca olumlu. Not gelince olumsuz. Hop kilo başa gelince de soru olmuş oluyor Tonguç evladım benim. Şimdi eğer fiilin sonuna ed eki gelirse geçmiş zaman oluyor. Play, played, oynadı. Vote, voted, oy verdi. Walk, walked, yürüdü diyorduk. Ama bir de düzensiz fiillerimiz var. Have, had oluyor, become, became oluyor. Ya da işte az önce söylediğimiz do, did oluyor. Bunlar da fiilin ikinci hali oluyor. He played tennis last weekend.
Geçen hafta sonu tenis oynadı. We had the election in the class yesterday. Dün sınıfta seçimler vardı. Bir seçimler oldu diyor. Yani sınıfta ne seçmiş olabilirler?
Sınıf başkanı.
Harikasın. Sınıf baş, başka ne seçecek? Cumhurbaşkanı seçecek halleri yok. Sınıf başkanı seçmişler. Bu da artistlik yapıyor. Sınıfta seçimler oldu falan diye konuşuyor. Bu arada Tonguç Evladım Bey, bununla alakalı altıncı sınıf soru bankamızda da çok güzel ödevlerimiz var. Onları da yapmanı isteyeceğiz. Hatta bak son konumuz demokrasi bir, iki diye gidiyor. Sonrasında zaten İngilizce bitiyor. Burada takıldığımız kelimelere de mutlaka bakalım. Ama sonrasında zaten hem İngilizce'de hem de diğer derslerde altıdan yediye geçerken neler yapmamız gerektiğini altıdan yediye sette süper bir şekilde seninle planlayacağız yaz kampımızda. Şimdi he didn't play tennis last week. Yani olumsuzuna geliyoruz. O geçen hafta sonu tenis oynamadı. Bak play oynamak, didn't play oynamadı. Have işte have the election in the class yesterday. Dün sınıfta seçimleri yaptık. Didn't have yapmadık anlamına gelmiş oluyor. Şimdi sorularda da did başa gelmiş oluyor. Did you, did they, did we, did she, did he diyorsun. Ondan sonra mesela did they go, did you eat, did you sleep gibi sorunun fiili normal birinci halini yazıyorsun. Base form dediği verb bir yani. Sonra yapıştırıp geçiyorsun. Did they play tennis last weekend? Geçen hafta sonu tenis oynadılar mı? Olumluysa yes they did diyorsun. Olumsuzsa da no they didn't diyorsun Tonguç evladım benim. Şimdi gel bakalım buraya. Last week dediği için, geçen hafta sonu dediği için biz buraya talk'u talk yaptık, bitti gitti. Şimdi burada yine geçmiş zaman dediği için hepsi geçmiş zaman olacak. Become'ın geçmiş zaman hali şöyle kırmızıyla yazalım madem. Became olacak. Buradaki O A harfine dönüşüyor. Come gelmek demek. Came geldi demek. Become olmak demek. Became de e, oldu demek. She became the new classroom president. O sınıfın yeni başkanı oldu diyor. Tonguç, şimdi I, you, we, they, he, she, it'te was ve were geliyordu. Tonguç he olduğu için was mı geliyordu, were mi geliyordu?
Vaz geliyor hocam.
Harikasın. Tonguç was at school yesterday diyoruz. Bitti gitti. Burada da zaten ikinci halini kullandık. E, all my classmates voted in the election last month diyoruz. Şimdi gel bakalım önemli sorulara bakalım. Did you have an election? Şimdi sana soruyor. Diyor ki siz bir seçim yaptınız mı diyor. Biz seçim yaptık mı?
Yaptık hocam.
Çok güzel. Hem Türkiye'de yaptık hem de mutlaka sınıfınızda olmuştur. O zaman yes we did diye cevap verebilirsin. Why did you vote for him? Niçin ona oy verdiniz diyor. Mesela sen sınıfta kime oy verdin sınıf başkanlığı seçiminde?
Merve'ye oy verdim.
Peki neden Merve'ye oy verdin?
Çalışkan olduğu için.
Tamam, o zaman sen Merve'ye oy vermenin sebebi Merve'nin çalışkan olması. O zaman diyoruz ki because ah, him demişsin e, ama Merve him olması için biz her diye, bu him ya da her olabilir, fark etmez. Why did you vote for him? Ne için ona e, why did you vote for her? Hani sen Merve dediğin için e, her olmuş oluyor. Neden ona oy verdin? Sen ne dedin? O çalışkan olduğu için dedin. O zaman because diye başlıyorsun. Because she is hardworking diyebilirsin. O çok çalışkan diyebilirsin. Neden ona oy verdin? Çünkü o çok çalışkan.
Was it a fair election? O yani bu yapılan seçim, election seçim demek. Hani elemek, eliyorlar, election. Election e, adil miydi diyor. Was it a fair? Burada cevabın iki şeyi olabilir. Yes it was ya da no it wasn't diyebilir. Sence adil miydi?
Yes it was hocam.
Süper. İngilizce cevap vermen, verdiğin için teşekkür ediyorum. O zaman senin söylediğin aynen yazıyorum. Yes it was. Yani adil diyorsun. Who was the winner? Kim kazandı diye soruyoruz. Bak, kim kazandı diye sorduğumuzda kazananı söyleyeceksin. Merve mi kazandı yoksa diğer aday mı kazandı?
Aybüke kazandı hocam.
Tamam, o zaman Aybüke'nin adını yazacağız. Eğer Merve kazansaydı Merve, Merve yazardık ama şimdi Aybüke yazacağız. Aybüke, Aybüke was the winner diyoruz. Senin adayın kaybetmiş. Yapacak bir şey yok. Aybüke kazanmış. Yapacak bir şey yok. Şimdi gel bakalım, bir alıştırmamız var. Choose the correct option demiş. Doğru seçeneği işaretleyin diyor. Candidates should be interrupt people. Şimdi interrupt sözünü kesmek demek. Adaylar insanların sözünü kesmesi iyi bir şey mi Tonguç evladım benim?
Değil hocam.
O zaman bir kere bunu eliyoruz. Candidates should be tease people. Adaylar işte insanları aşağılamalı diyor. Alay etmeli diyor. Bak, tease alay etmek demek. Bu güzel bir şey mi Tonguç evladım benim?
Tabii ki değil hocam.
E o zaman bunu da eliyoruz. Candidates should be unfair and disrespectful. Adaylar adaletsiz ve saygısız olmalı diyor. Bu ne saçma sapan bir şey ya. Böyle bir şey tabii ki olamaz. Bak, unfair adaletsizdi Tonguç evladım benim. E, disrespectful da saygısız demekti. Geldik buraya. Candidates should be honest and fair. Dürüst ve adil olmalı diyor. O zaman burası doğru cevabımız. Dürüst, honest, fair da adil anlamına geldiği için cevabımız Denizli. Şimdi geldik, bir alıştırmamız daha var. Practice diyor. Diyor ki complete the text with the words below. Tamamlayın teksti aşağıdaki kelimeler ile diyor. Tamam, tamamlayalım. Below aşağı demek. Voted oy verdi. Election seçim. Candidates adaylar. Won da kazanmak demek. Win'in ikinci hali. Win fiilin birinci hali. Won oluyor ikinci hali. Şimdi bakalım. Hello, I am Tongül. Ben merhaba, ben Tongül. Eyvallah Tongül'cüm. We had an nokta nokta in our school yesterday. Biz dün okulumuza bir adaya sahip olduk. Kazandık. Seçim vardı. Ha, seçim vardı, mantıklı. O zaman we had an election. Bizim bir seçimimiz vardı sınıfta. E, okulumuzda dün diyor. Tamam. We elected, biz seçtik. Our school president. Biz seçtik bizim okul başkanımızı. Wow, okul başkanı seçmişler. There were three, bak üç tane oy mu vardı olur okulda sence yoksa üç tane aday vardı mı olur?
Aday hocam.
Harikasın. O zaman hemen adayı yazıyorum. There were three candidates. Candidates. Üç tane aday varmış. Kimmiş bu adaylar? Tonguç, Tankut ve Cenk. Gerçekten erkek egemenliği. Üç tane erkek aday var.
I bıdı bıdı for Tonguç. Ben Tonguç için oy verdim diyor. Tongül konuşuyor, tabii ki oyunu da sana verecek. O zaman I voted for Tonguç. Ben Tonguç'a oy verdim diyor.
Teşekkürler hocam.
Bana değil, Tongül'e teşekkür ederim. Ben oy vermedim sana. Because he is very hardworking and helpful. Çünkü o çok çalışkan ve yardımsever diyor. Allah Allah. Aynı Tonguç'tan bahsediyoruz. O çok çalışkan ve yardımsever diyor. Tonguç won the election. Tonguç kazandı seçimleri diyor. Tebrik ediyoruz seni de Tonguç'um. Gerçekten bütün katılan adayları tebrik ediyoruz. Tankut'a ve Cenk'e de yuh diyoruz. Şaka, öyle bir şey yok. Herkesi tebrik ediyoruz. Geldik buraya, son sorumuzdayız. Ondan sonra sizler arkadaşlar bu soruyu sizler de ekranlara başına cevaplamayı unutmayın. Ve mutlaka beğeni butonuna da basın arkadaşlar. Sonrasında Soru Bankamızdan ve elinizdeki diğer kitaplardan demokrasi konusuyla alakalı ödevleri çözüyorsunuz. Ama esas önemli olan alttan yedi hazırlık kampımız geliyor. Alttan yedi hazırlık setimizi mutlaka tedarik edin. Hem altıncı sınıfın mükemmel bir tekrarını yapacağız, hem de yedinci sınıfa müthiş bir başlangıç yapacağız. Bu setin içerisinde alttan yedi hazırlık kitabımız var ve aynı zamanda sıfırdan yediye sayısal ve sıfırdan yediye sözel kitapları var. Efsanevi bir şekilde sizin için hazırlanmış mükemmel bir set. Hemen bu sorumuzu yapalım. Which option is wrong? Hangi seçenek yanlıştır diyor. Bakalım. People under eighteen can't vote. on sekiz yaşın altındaki insanlar oy veremez diyor. Bu doğru mu Tonguç'um?
Doğru hocam.
Tamam, o zaman bunu geçtik. Candidates should be responsible and honest. Adaylar sorumlu ve dürüst olmalı. Bu da doğru, mantıklı. Responsible sorumlu diyor. Honest da dürüst anlamına geliyor Tonguç evladım benim. Dürüstü de yazdım. Tamam. Candidates should be selfish and rude. Selfish neydi Tonguç evladım benim?
Bencil balık.
Bencil balık değil de sadece bencil demekti. O zaman bencil diyelim. Fish'e hala takıldı aklı. Neyse. Rude da kaba demekti. Adaylar bencil ve kaba olmalı diyor. Bu doğru mu sence?
Doğru hocam.
Saçmalamayalım, <laughs> niye öyle bir şey olsun? Allah'ım yarabbim, Allah'ım yarabbim ya. Böyle bir şey yok, doğru değil. All people have right to vote. Her insanın oy verme hakkı vardır. E, bu da doğru. Tabii esas üsttekilere göre biraz yanlış olmuş oluyor. Niye? Çünkü on sekiz yaşından küçükler oy veremiyorsa, on sekiz yaşından küçükler oy veremediğinde her insanın oy verme hakkı yokmuş oluyor ama burada tabii yetişkin insanları kastettiği için bunu doğru kabul edebiliriz. Ama C gerçekten skandal Tonguç'um. Yani adaylar bencil ve kaba olması hiçbir zaman düşünülemez. O zaman seçimleri bitirdik. Demokrasi konusunu bitirdik. Sizler çok güzel bir şekilde öğrendiniz. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Alttan yediye setinizi almayı unutmayın. Alttan yedi hazırlık kampımızda görüşmek üzere. Hadi bakalım.